Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gece yarısı bu videoyu çekiyorum. Üstümde de zaten pijama var, görebiliyorsunuz. Pijama, konuşamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir önceki videomda beni çok fazla linçlediniz. Ee, yok işte o telefon üç simli değil, ayarlardan işte e-mail'i görmüyor musun falan filan. Görüyorum kardeşim, görüyorum evet. Ee, fakat videoda anlatmak istediğim ben anlatamadım veya siz anlamadınız. Olay şu. Şimdi burayı kısa geçeceğim, özet geçeceğim. Daha fazla açıklama yapmayacağım çünkü açıklama yapma gereği duymuyorum. Benim arkadaşımda S yirmi dört Ultra var. Onda da böyle çift fiziki ve bir eSIM var. Ama iki tane I M E I var. Şimdi bu iki I M E I'yi kullandın değil mi? Çift fiziki de kullandın. Sonrasında Samsung buna bir tane daha eSIM vermiş. Sonrasında o iki hat bittikten sonra o eSIM'e geçtiğin zaman otomatik olarak dört ay daha sıfırlıyor dedim. Yani saçma bir şekilde. üç simliden kastım bu aslında. Yani üç tane I M E I var falan filan demiyorum. Bazıları işte saçma sapan şeyler söylemiş. Ya işte üç tane I M E I olur öyle bir şey olsa falan filan diye. Evet doğru. üç tane I M E I olursa üç simli oluyor. Doğru. Ama şöyle bir şey var. Dedim ki çift fiziki bir S yirmi dört Ultra'da bir tane eSIM, yani bu Samsung'un bazı cihazlarında da yani diyor ki istersen SIM ikiyi eSIM olarak da kullan diyor. Samsung bunu sana sunuyor. Ama saçma bir şekilde dört ay daha hak uzuyor işte. Bunu anlatmaya çalıştım ama anlamadılar yani. Neyse. O konuyu fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar bir de e, Samsung mu iPhone mu konusuna gelirsek şu konuda kesin net size cevap vereceğim. Yani kesin net söyleyeceğim. İşte bana önceki videoda Samsung'u kötüledin şöyle böyle falan filan. Saçma sapan şeyler söylediler. Ben sponsorluk almıyorum. Ben reklam almıyorum. Ben ondan bundan para almıyorum. Ben burada YouTube'da içerik üretiyorum. Video çekiyorum. E, bu YouTube'dan fazla para kazanmıyorum ben. Benim bu YouTube'dan kazandığım fazla paralar iki yüz üç yüz T L falan. Bu iki yüz üç yüz T L ne beni zengin eder ne sizi zengin eder. Bu buradan gelen iki yüz üç yüz liraya ben sokak hayvanlarını besliyorum. Nasıl mı? Gel. Evimde on tane kedi var. Beni tanıyan tanır, bilen bilir. Bekle. Göstereceğim şimdi kardeş. Bekle. Size evimi göstereceğim şimdi. Burada otomatik kedi tuvaleti. Burada bir tane kedim var. Bir tanesi burada. Uyuyor içeride. Gel. Bir tanesi burada. Diğeri aşağıda kaçıyor. Biri burada uyuyor. Diğeri burada. Biri diğeri burada bir yerde ama göremedim onu. Yok. Diğer ikisi şu odada. Büyük ihtimal kanepenin altında bak. Kanepelerin halini görüyor musun? Bak. Bak kanepelerin haline.
Başkası olsa çoktan çoğa, sokağa atmıştı. Anladınız mı? Olay bu. Ben hayvan sevgimi kesinlikle kimseye göstermem normalde. Ama cidden çok sinir olduğum için size, yani bazılarınıza, size demeyeyim, özür dilerim. Gösterme gereği duydum. Yani anlayacağınız şu arkadaşlar, ben ondan bundan reklam, sponsorluk herhangi bir falan hiçbir şey almıyorum. Ben burada sadece sizlere olabildiğince bildiğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Tecrübe ettiğim şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Ben iPhone'da kullandım. Android'de kullandım. Ben bütün cihazları kullanmış, denemiş, test etmiş bir insanım yani. Sizin içinizden gelen bir insanım. Ki benim telefon kullandığımı nasıl herkes bilir. Ben çok yoğun telefon kullanan bir insanım. Bu videonun izlenip izlenmemesi inanın umurumda değil. Ben buraya video atıyorum, işte yok izlenmiş, yok izlenmemiş. Bunu çok fazla takmıyorum. Çünkü umurumda değil. Benim YouTube'dan gelen kazanç yani iki yüz üç yüz lira para geliyor. O iki yüz üç yüz lirada ben sokak hayvanlarına mama alıyorum. Veya evdeki kedilere mama alıyorum. Anladınız mı? Ben buradan gelen parayı önceki videolarımda da söyledim. YouTube'dan gelen parayı ben hiçbir şekilde kendime harcamayacağım ve harcamıyorum da. İstediğim istersem yüz bin lira kazanayım. Fark etmiyor. Harcamayacağım. Ya sokak hayvanlarına yönelik yardımlar yapacağım. Ya evimdeki kedilerimi harcayacağım. Ya da yatırım yapıp o yatırımdan barınaklar açacağım. Anladınız mı? Tabi bu ilerleyen zamanlarda olursa olur. Şimdi size bu, bu bugüne kadar bahsetmiş olduğum tecrübelerimi anlatacağım tekrar. Şimdi zaten şurada da göreceksiniz Samsung'un bazı uygulamalarda hata verip donup kastığını göreceksiniz. Ben bunu iPhone'da yaşamadım. Google Pixel'de yaşamadım. Xiaomi'de yaşamadım.
Birdenbire mutlu olmayı unutacaklar
Anladınız mı? Olay bu. Ben bu cihazı kötülemiyorum size. Bu cihaz güzel. Donmuyor, kasmıyor, herhangi bir sorun sıkıntı görmedim ben. Donma, kasma yok.
Sen nereden bileceksin
Ama Samsung yıllardır şunu çözemiyor. Bakın yıllardır. Ben S üç Mini'den beri kullandım. S üç Mini kullandım, S dört kullandım. Sonrasında J yedi Prime kullandım, J iki kullandım, Note üç kullandım, Note dört, Note beş hep kullandım ben bu serileri Samsung'un. Ve hiçbirinde memnun olamadım. Beni tatmin etmedi. Neden tatmin etmedi? Çünkü batarya konusunda Samsung hala gelişemedi. Ben bu telefonu günde iki kez şarj ediyorum. Ben bunu sıfır kapalı kutu aldım. Aha kutusu burada. Şöyle göstereyim size. Al. Kutusu burada. Sıfır kapalı kutu aldığım ürün. Bir zat kutusunu ben açtım. Bak faturası da duruyor. Onu da göstereceğim. Burada faturası. Kuveyt'ten aldığıma dair. Kuveyt'ten alıp getirdim. Faturası da burada.
Yani ikinci el tamir görmüş herhangi bir şey, bir cihaz değil. Bir aylık cihaz. Güncellemeyle düzelir mi? Düzelebilir ama Samsung olduğu için düzelmez. Bak, yapay zeka konusunda tartışmasız Samsung. Anladın mı? Yapay zeka da çığır açmış. Yani şuraya şu fotoğraf şuraya koyun, şuraya koyun, oradan o nesneyi sil diyorsun. Çok güzel siliyor. Bunu iPhone silemiyor. iPhone yapay zekada çok geride kalmış. Buna katılıyorum. Bu doğru, evet. Ama her şey yapay zeka değil. Bak sesi dinle. Kamera lens sesi. Size geliyor mu bilmiyorum ama Android cihazların hepsinde bu ses var. Ben bu sesi bir iPhone'da duymadım. Veya bir Google Pixel'de bu sesi duymadım. Anlatmaya çalıştığım bu. Bu telefonlar oyuncak gibi. Android telefonlar oyuncak gibi geliyor elimize. Dünyanın parasını veriyoruz. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Almışken en iyisini neden almayalım ki? Ya işte Lemur mesela, adam YouTuber. E bu adam Samsung'a geçtim. Yok işte şu özellik yaptı, bu özellik yaptı. Lemur'u da çok severim bu arada. Da, takip ediyorum da arkadaşımızı. Ama yanlış düşünüyor. Neden yanlış düşünüyor? Kendisi de çok teknolojik bir insan. Ben de çok teknolojik bir insanım. Ama bana göre Samsung geliştiremedi kendini. Bakın ben de Samsung'un tableti de var. Gördüğünüz gibi. Ben bundan da memnun değilim. on bin mAh bataryası var. Buraya koyuyorum yüzde yüzden sabaha bir kalkıyorum. yüzde doksan beşe düşüyor şarjı. Anladınız mı? Bu olmamalı. MacBook Pro'm var burada. Apple'ın. Bunu da kullanıyorum. Şarjı yüzde yüzde bırakıyorum akşam. Sabah kalkıyorum gene yüzde yüz. Stabilizasyon. Anladınız mı? Olay bu. Yazılım. İstersen bir terabayt hafıza ver. İstersen on iki gigabayt, on altı gigabayt RAM ver. Fark etmiyor kardeşim. Yazılımın yok. Yazılımın olmadığı sürece Android cihazların, bak özellikle söylüyorum arkadaşlar. Samsung ne zaman kendi yazılımını üretti, ne zaman kendi yazılımını piyasaya sundu, Android'i bıraktı, o zaman Samsung alın. O zaman alın. Ama şu an için almanızı kesinlikle önermem. Bak iki gün şarj ediyorum şu telefonu. S yirmi beş Ultra. iki gün. Ben on altı Pro Max'i bir gün şarj ediyorum. Ve ben çok yoğun telefon kullanan bir insanım. Benim kesinlikle telefon elimden düşmez. Benim işim gereği ben sürekli telefonla ilgileniyorum. Yani sürekli benim işim sosyal medya olduğu için ben sosyal medya uzmanıyım. Benim bir takipçi dünya sistem var. Ekstradan web siteler açıyorum. Web sitesi satıyorum. O yüzden benim işim bu. Yani benim için bu çok önemli. Şarjı gitmiyor. iki gün. Bak iki gün şarja takıyorum. Anladınız mı? Mesela Xiaomi Mi on beş Ultra çıkardı. Mükemmel telefon. Daha bir şeyini görmedim telefonun. Çok güzel.
Anladınız mı? Bak Xiaomi de çok güzel telefon ama Xiaomi'nin Redmi serileri bok gibi. Xiaomi'nin Redmi serilerini almayın. Ben bunu bütün videolarımda söylüyorum. iPhone düz modelleri almayın. altmış hertz telefon mu olur? Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Bunu zaten söylüyorum ben size. Ondan sonra Pro modellerini almayın iPhone'un mesela. Şarjı gitmiyor. Pro Max alın diyor. Pro Max daha iyi çünkü. Anladınız mı? Ya ben size her zaman için almanız gerekeni söylüyorum. Bazı insanlar örnek veriyorum. Ha, ekran kartlarından örnek vereceğim. Bazı ismini vermeyeceğim. Birkaç tane kanal var. Gidiyor Nvidia'dan sponsorluk alıyor. yedi yirmi dört Nvidia'yı övüyor size. A M D'yi kötülüyor. İşte böyle gerizekalılara inanıyorsunuz. Anladınız mı? Sonra diyorsunuz ki R T X daha iyi, Nvidia daha iyi. Lan A M D'yi sen bilmiyorsun ki. Sen A M D kullanmamışsın ki. Sen o adamı dinleyip hep R T X almaya devam etmişsin. Biraz değişiklik yap. Biraz test et. Biraz dene. Bak ben ne yaptım? S yirmi beş Ultra aldım. Şimdi bana diyeceksiniz ki almayaydınız. Ben niye aldım bu telefonu? Çevremdeki herkes bana bunu önerdi. Al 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 al. Beğeneceksin. Şöyle özelliği var. Böyle özelliği var. Aldım. Bir bok yok. Beş para etmez. Şu an dolandırıldım yani. Keşke almayaydım. Çünkü beni tatmin etmiyor. Benim işimi görmüyor. Ya işte kulaklık kulak koyuyorsun şöyle. Yok boynuz koyuyorsun. Lan bunları ben ne yapayım? Ben, ben bu telefondan Instagram'a story atacağım. Ben başka bir şey yapmayacağım. Ha şu arada S yirmi beş Ultra'da story sorununu çözmüşler. Yani Instagram kameradan çektiğin çözünürlüğü S yirmi beş Ultra bozmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde çözünürlüğü bozmuyor. S yirmi dört de bunu bozuyor ama S yirmi beşte bozmuyor. Bunu çözmüşler. Ama şöyle bir sıkıntı daha var. Bazen çektiğim storyler böyle donuyor. Yani otuz, otuz F P S'e falan düşüyor. Onda nasıl yaparlar, nasıl ederler, çözebilirler mi bilmiyorum. Bu sorun hala devam ediyor. Gözüme çok çarptı. Ha bu arada bir de klavyedeki çevirisi var. S yirmi beş Ultra'nın klavyedeki çevirisi yanlış, hatalı, onu söyleyeyim. S yirmi beş Ultra'nın klavyedeki çevirisini acilen çözmeleri gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu Xiaomi bile çok güzel doğru çeviriyor. Ama Samsung burada Google çevirisinde, yani klavyedeki çeviride çok başarısız arkadaşlar. Yani size anlatmak istediğim bu. İster beni dinleyin, ister beni dinlemeyin, ister bana uyun, ister uymayın. Ben sizin içinizden gelen bir kardeşiniz olaraktan sizlere neye para harcamanız gerektiğini söylüyorum. Kendi yazılımını üretmediği sürece almanızı tavsiye etmiyorum. Ha memnun olan kalan olabilir. Evet, onlar çünkü telefon kullanmıyor. Gayet memnun kalabilirler. Niye memnun kalırlar? İşte adamı alo diyor mu? Diyor. Kamera fotoğraf çekiyor mu? Çekiyor. Video çekiyor mu? Çekiyor. Sosyal medyaya giriyor mu? Giriyor. Oyun oynuyor mu? Oynuyor. Ha, P U B G Mobile oynayacaksan mükemmel telefon. Snapdragon sekiz Elite var. P U B G Mobile'de ağır. dört K oynarsın P U B G Mobile'de. Bunun ekran çözünürlüğünü dört K'ya alırsan şarjın su gibi gider yani. dört saat gider şarjın. iki K'da oynuyorsun. Ha diyorlar ki Samsung'un ekranı dört K. Ulan gerizekalı, dört K ekranı kullanamıyorsun ki. Açtığın gibi şarjın bitiyor.
E şarj bittikten sonra ben dört K ekran ne yapayım? sekiz K video çekiyor. Ulan sekiz K video çektiği yok dümen. Şu an benim bu kullandığım kamera daha iyi çekiyor. <laughs> Anladınız mı? sekiz K falan yok yani. Ha, Apple'ın şu huyunu çok seviyorum. Bir özellik stabil olmadan cihazına getirmiyor. Bak bu çok güzel bir şey işte. Anladın mı? Bir özellik stabil olmadan getirme. iki yüz megapiksel kamera. Ben iki yüz megapiksellik bir fotoğraf daha göremedim. Yok yani. Tam güzel çekiyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Güzel çekiyor bak. Bak hem fikrim sizde hem fikrim güzel çekiyor. Ama iki yüz megapiksel değil o kardeşim. Mesela bazıları tutuyor ayı çekiyor. Denedim. Bir zat denedim. Yapay zeka ile düzeltiyor. Gerçek ayı çekmiyor. O da yanlış. Yalan. Bu cihazın yapay zekası mükemmel çalışıyor. Bak Samsung bu konuda çok güzel bir adım atmış. Yapay zeka yatırım yapmaya devam ediyor. Yapay zekası çok güzel çalışıyor. Ama bunu yazılımına çevirmeli. Yani kendi yazılımını acilen yapması lazım. Eğer kendi yazılımını yaparsa o zaman Apple'ı sollar. Ama kendi yazılımını yapamazsa Apple'ı sollayamaz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için önemli. Dediğim gibi ister destek olun ister olmayın. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ama ben size her zaman için doğruları söylüyorum. İster inanın ister inanmayın ama doğru kanal burası. Bunu bilin yani. Hadi kendinize iyi bakın.